Arkadaşlar merhaba. Arılarımızı kontrol ediyoruz. Kat attığım kovanın birinci katına bakmak istiyorum. Akıbeti nedir diye. Yoğunluğu güzel. Evet, şöyle baktığımız zaman parlatmış, sırlanmış da hep beraber kontrol edelim. Akıbeti nedir diye. <clears throat> Şurupluğumuzun altında erkek yavrusu oluştuğu zaman varroa mücadelesinde kullanıyoruz. Yoksa beslemeyi uzun zaman oldu. Kestik zaten. Üzerine kat attık. Evet, şöyle birinci katı açayım. Videomu şuraya bırakayım. Aynı anda çünkü zor oluyor. Bakalım <clears throat> arımızın durumu nedir hep beraber. Şöyle güzel sanki. Fena değil. Yalnız şurupluğu alamayacağım gibi. Çünkü alsam koyacak yer yok. Şu ortadan bir çıta almayı deneyeceğim. Arımız huysuz. Daha önceki deneyimlerimle dayanaraktan da söylüyorum. Bir de akşam saati güneş batmak üzere. Belki arımıza da hak verebilirim. Evet, sanırsam bayağı bir nektar gelmiş. Çünkü arı yani kapatmış getirdiği balın üzerine, şaka gibi. Evet. Ortadan bir çerçeve çektim. Evet arkadaşlar. Sanırsam gördüğünüz gibi komple kapalı. Yani bloke yavru çerçevesi dedikleri bu olsa gerek. Şöyle göstermek istiyorum. Evet. Nefes alacak yer yok. Tamamıyla arımız yavruyla doldurmuş. Çok güzel. Başarılı bir arı bu hususta ama biraz dedim ya, huysuz arımız. Evet, gayet güzel arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çıkan yavruların yerine de arımız nektar atmış. Birkaç gün içerisinde de bu yavrular sökülmeye başlayacaktır. Çünkü bayağı bir rengi koyulaşmış çerçevemizin. Şunu kenara koyayım. Bakmaya devam edelim. Hemen ufak bir sarsıntıda yavrularımız yükseliyor maalesef. Evet, özellikle şu son iki çerçeveye bakmak istiyorum. Çünkü bayağı bir beyazlatma gördüm. Sadece üst taraflarını mı beyazlattılar yoksa alta doğru bu beyazlatma indi mi? Sırlama da yapmış arımız. Birlikte bakalım.
O çerçeveden belli. Ana arımızın herhangi bir oğul eğilimi yok. Yoksa mutlaka fark eder maşallah. Evet arkadaşlar, yine komple üst taraf kemer. Bakar mısınız? Üst taraf kemer. Diğer tarafta da komple sonuna kadar kapalı yavruyla. Evet, muazzam bir çerçeve yine. Maşallah demeyi unutmayalım. Arımız gerçekten işlemiş yani, bir sanat eseri baktığınız zaman. Huysuz ama yani eminim ki bu kapalı çerçeveler patladığı zaman, sökülmeye başladığı zaman bu arımıza iki kat yetmez. Çünkü içeriye bakıyorum, yoğunluğu çok fazla. Evet. Arkadaşlar, bir çerçeve daha çekmeyi düşünüyordum ama zaman da daralıyor. Belli ki ana arımızın durumu gayet güzel. Çalışması da gayet güzel. Onun için arımızı daha fazla rahatsız etmeyeceğim. Çünkü arımız huysuz. Hani birkaç arıya daha bakacağım. Bundan uğraşırsak aslında şu şeye de bakalım birlikte. Yani şurupluğun altındaki <clears throat> son durum nedir? Çünkü dedim ya, şurupluğu varroa mücadelesi için kaldırmıyorum. Kapalı yavru attığı zaman ana arı bu yavruları kesip alıp bu şekilde varroa mücadelesi yapıyoruz. <clears throat> Çünkü varroalar biliyorsunuz erkek gözleri daha iyi, daha fazla tercih ediyorlar. Evet. Ağırlaşmış. Altı dolu belli ki. Evet arkadaşlar, söylediğim gibi bir kısmı kapanmış. Diğer kısımlara bakıyorum. Diğer kısımlarında baldı. Daha fazla aslında bal var. Evet. Yani eğer bu şekilde ballı dolursa şey yaparız, olmazsa karakovan çalışması yaparız bununla. Arımız kameranın önüne geldi. Huysuz bir arı olduğunu söylemiştim. Evet. Arka yüzünü çevirdim. Arka yüzünde de yine kapalılar var ama diğer alanlara ana arı yumurta